Merhaba sevgili satranç severler. Bu dersimizde satranç taşlarından fili göreceğiz. Bir önceki dersimizde kalenin hareketini ve nasıl gittiğini uygulamıştık. Bakalım fil hakkında neler bilmemiz gerekiyor? Hep birlikte görelim. Ekrandaki satranç tahtasından da görüldüğü gibi iki tane beyaz fil var. İki tane de siyah fil var. Filler piyonların hemen arkasında bulunurlar ve atların yanında yer alırlar. Dünyanın neresine gidersek gidelim, satranç oynamak istesek fillerin konumu bu şekilde arkadaşlar. Fillerin puan değerleri de 3 puan değerindedirler. Kaleyi hatırlarsak kale için 5 puan demiştik. Filler 3 puan değerinde. Şimdi bu resimde filin sadece çapraz gidebilen bir taş olduğunu görüyoruz. Bakın beyaz karedeki bir fil sadece beyaz kareleri takip ederek yoluna çapraz bir şekilde devam edebiliyor. Oyun boyunca bu beyaz karedeki fil hiçbir zaman siyah karelere gidemez. Filin bu özelliği var. İlerleyelim. Burada da filler istedikleri yönlere 4 karede 4 değişik şekilde 4 görelim hep birlikte. Bakın bir fil yukarı doğru, aşağı doğru ve sola doğru ve sağa doğru çapraz bir şekilde gidebildiğini görüyoruz. Bu resimde ise bakın filin çapraz hareket ettiği yol üstünde kendi taşı hareket alanını kısıtladığını görüyoruz. Oysa önünde herhangi bir taş olmadığı zaman gördüğümüz gibi sonuna kadar aynı hat üzerinden gidebiliyorken kendi rengindeki takım arkadaşı filin hareket alanını kısıtlayabiliyor. Şimdi burada fillerin nasıl taş aldığını anlatacağız. Fil çapraz gittiği yolun üstünde rakip bir taş gelirse kalede olduğu gibi o taşın üstüne gelir, o taşı oyundan çıkarır ve o taşın yerine geçerek hamlesini tamamlar. Fil burada çapraz iki adım gidip atı yiyebilir arkadaşlar. Burada iki resmi inceleyecek olursak ekranda iki tane filin önünde taş var. Biri kendi renginde demiştik, kendi rengindeki taşı yiyemez ve üzerinden de atlayamaz. Ama burada filin çapraz yolu üzerinde siyah bir piyon var. Fil çapraz gelir, bu piyonun üstüne oturur ve o piyonu diğer oyun dışına çıkarır arkadaşlar. Şimdi burada filin hareketini hep birlikte inceleyelim. Bakın fil çapraz yedi. Yine çapraz, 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 çapraz. Her hamlesinde çapraz yiyebiliyor. Yalnız normalde hamle sıraları Bir daha bunu görelim. Bir hamle yaparken beyaz sıra siyaha geçiyor. Biz burada filin hareketini pekiştirmek için ard arda hamle sırasını beyaza verdik. Filin hareketini iyicene öğrenmek için. Evet, sanırım bu uygulama sayesinde filin hareketini öğrendik. Şimdi bakalım fil hakkında neler bilmemiz gerekir? Bu bilgileri bir toparlayalım. Fil, beyaz filler iki tanedir arkadaşlar. Fillerin bulunduğu yer ilk yataylarda bulunur. Gidiş şekli önlerinde taş olmadığı sürece istediği kadar çapraz gidebilirler. Gidiş yönü ileri ve geri gidebiliyorlar. Fil düz gidemez ve düz taş yiyemez. Fil aynı şekilde kalede olduğu gibi taşların üzerinden atlayamıyor. Yeme yeteneği nasıl? Çapraz karedeki rakip taşı yer ve onun karesine yerleşir. Puan değerini de söylediğimiz gibi 3 puan değerindeydi. Şimdi kaledeki uygulama gibi fili de uygulayarak konuyu bitirmeye çalışalım arkadaşlar. Hemen açıyoruz. Burada fille ilgili sorularımıza. Diyor ki beyaz fil rakibin hangi taşlarını alabilir? Bir incelediğimizde tahtada 3 tane taş olduğunu görüyoruz. Biri kendi takım arkadaşı, onu yiyemez ama fil çapraz yolunda siyah atı yiyebilir ve siyah fili yiyebilir. Devam edelim sorularımıza. Burada diyor ki sadece beyazı oynatın. H7 karesindeki piyonu 3 hamlede alınız. Bu fille 3 hamlede nasıl buraya ulaşabiliriz? Şimdi açık yollar üzerinde bir göz kararıyla gelip baktığımızda fil çapraz buraya gelebilir. 1, 2 ve 3. hamlesinde piyonu, piyadeyi yiyebileceğimizi görüyoruz. Bakın geliyoruz. 1, 2 ve 3. Daha önceden de bu programa alışık olduğumuz için bu sorulara doğru cevap verdiğimizde gülen yüzle bizi ödüllendiriyor. Evet, bu soruda diyor ki, evet yeni soruya geçiyoruz. Bu soruda diyor ki aynı anda iki siyah ata nasıl saldırırsınız? İki atın ortasına gelerek çapraz yönden her ikisini isteyebildiğini görüyoruz. Bakın fili çapraz bir şekilde gelip bıraktığımızda her iki ata ateş ettiğini görüyoruz. Devam ediyoruz. Burada da diyor ki farklı bir yerde fil H7 karesindeki piyonu 3 hamlede nasıl yersiniz? Yine ona göz kararıyla baktıktan sonra 1, 2, 3 doğru cevabı gözümüzle gördükten sonra uygulamaya geçiyoruz. 1, 2 ve 3. Evet, devam ediyoruz. Burada diyor ki soru biraz daha karışık gibi geliyor ama tabii filin hareketini bildiğimiz için artık bizim için sorun olmayacak. Sadece beyaz oynar. A7'deki piyonu 6 hamlede yeniz. Bunu şimdi bu açık yolları takip edeceğiz. Tek hamle başlayabiliyoruz. Tek hamleyle. 1, şimdi 2, 3, dördüncü karemiz burası 4, 5 ve 6. hamlede hedefimize ulaştık arkadaşlar. Gelelim çilek yeme sorularımıza. Diyor ki 3 hamlede fil mantarlara değdirmeden nasıl C1 karesindeki çileği alabilir? Yine göz kararıyla açık hatlardan filin çapraz gidiş yönüne göre bakın hemen birinci hamlede buraya gelebildiğini görüyoruz. İkincisinde burası ve üçüncüsünde burası. Doğru cevabı bulduktan sonra uygulamaya geçebiliriz. 1, 2 ve 3. Bravo bize. Burada da diyor ki 7 hamlede, bakın hamle sayısı arttıkça biraz daha zor oluyor ama biz yine yolları kontrol edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bulduktan sonra hemen uygulamaya geçebiliyoruz. Evet. Ve çileği almayı başardık. Burada da bu son sorumuzda fil 5 hamlede yine mantarlara değdirmeden çileği nasıl yiyebileceğimizi hemen yolu bulduktan sonra uygulamaya geçelim. Açık yollardan mesela ben şimdi bir göz kararıyla bir 1, 2, 3, 4, 5. Evet, cevabı bulduktan sonra uygulamaya geçiyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5 sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda da filin hareketini nasıl gittiğini özellikleriyle birlikte gördük. Bir sonraki yeni başlayan, satranca yeni başlayanlar için vezir taşını göreceğiz. Umarım faydalı oluyoruzdur. Destekleriniz için de teşekkür ederim. Selamlar, sevgiler, saygılarımla.